Esnek düşünmeyle devam ediyorum. Videolarda soru atlama taktiğine değindim. Sonra frame oluşturma, hızlı bir ön saldırı yani oluşturma. Ee, ve şimdi de daha sonra da öncelik yaparak, manevra yaparak saldırma. Esnek düşünmeyle ilgili şuna da biraz değindim. Şimdi biraz açayım. Bilmeyince geç. Direkt çözüm gelmiyorsa kafanda, zihninin arka planında bunu düşün, çözmeye çalış ama bilmediğini belirt. Buna bir de hemen bunu da, buna da değindik önceki videoda. Şimdi bir diğer taktikte, taktikler düşmana göre değişir. Şimdi mesela benim normal kurgum iki bin yirmi sınavından giderim mesela ve iki bin on sekizde yaptığım şeyleri anlatayım. Normalde iki bin yirmide mesela ben genellikle matema-, e, fenden başlıyorum. Sonra matematikten on soru çözüyorum. Sonra sosyali bitiriyorum. Matematikten on soru. Sonra Türkçeden yirmi soru. Sonra matematikten on soru. Sonra Türkçeden diğer yirmi soru. Matematikten on soru. iki bin yirmide ne yaptım? Feni bitirdim. Matematikten on beş soru çözdüm. Çünkü matematik çok hızlı bir şekilde çözüldü. Sorular takır takır çözüldü. Ondan sonra sosyali bitirdim. Bir on on beş soru daha matematikte çözdüm. Sonra Türkçe'ye girdim. Türkçe çok zorladı. O zaman dedim Türkçe zorluyor. Bir on on beş soru ma-, Türkçeden çözdüm. Sonra matematiğe bir daha geldim. O matematikteki son kısmı da çözmeye çalıştım. Matematikte çıkmayanlar oldu. beş on tane. Ondan sonra bir daha Türkçe'ye döndüm. Türkçe zordu ama. Yani, e, Türkçe'ye dönmeden tabii ki öncelikle ya matematiği de çözdüm. Sonra Türkçenin son yirmi kısmı, yirmi iki sorusuyla uğraştım. Böyleydi, şöyleydi. Şimdi matematikte de beş on soruyla uğraştım. beş on soru yine çıkmadı. beş on soru çıkmadı. O zaman ben ne yaptım? Fende sos-, fen sorularına baktım bir daha. Çözemeklerini bitirdim. Sosyaldekileri bitirdim. Çünkü Türkçedekiler zorluyor beni, baktım. Matematikte beş on soru beni zorladı. Sonra bu matematikteki beş on sorunun üstüne gittim. dört beş tanesini yine yapamadım. Sonra Türkçedeki o yirmi soruyla uğraştım. Tabii bu hepsi o Türkçedeki yirmi soru ve matematikteki beş soruyu son bir saatte çözdüm. Yani son, e, altmış, altmış altmış beş dakika kala yani son bu yirmi yirmi beş soruyla uğraştım. Yani yüz dakikada ben fen bitti yirmi soru, sosyal bitti yirmi soru, Türkçenin yirmi sorusu bitti kırk, altmış, matematikten de otuz soru falan bitti. Yani toplamda doksan soru falan çözdüm ilk yüz dakikada. yüz dakikada doksan soru çözdüm. Geri kalan kısımda da, e, matematikte dediğim gibi beş, dört beş tane kaldı. Bu, bu Türkçe'de yirmi tane kaldı. Türkçe'de uğraştım uğraştım, o yirmi tanenin on tanesi çıktı. on tanesini yine yapamadım Türkçe'de. Sonra geri matematiğe döndüm. Matematikte beşi yapmaya çalıştım. Sonra bir Türkçe'ye döndüm. Yani matematikte uğraştım. Yani tamamen hep manevra. Normalde benim taktiğim nasıldı? Dediğim gibi normalde ben şu şekilde gidiyordum. Fen, matematik, sosyal matematik, Türkçe matematik. Sonra, e, Türkçeyi bitir, matematiği bitir, bitiyordu denemem. Ama baktım ki sınavda Türkçe soruları çok zorladı. Türkçeyi o zaman en sona attım. En son ne vurduysam kar oldu. Türkçeden ve matematikteki son on sorudan ki beş tanesinde, dört beş tanesinde yapabildim matematikte o on sorudan.
Şimdi şunu diyeceğim. Taktiğimi ne yaptım ben? Hemen değiştirdim düşmana göre. Sonra şeyde ise A Y T'sinde ise A Y T'de de e, A Y T iki bin yirmide ne yaptım? A Y T iki bin yirmide de başladım edebiyattan. Baktım edebiyat soruları benim zayıf olduğum yerden geldi. O zaman ne yaptım? Matematikle uğraştım. Matematiği normalde yani bunda nasıl yapıyordum ben onu hemen anlatayım. Fen, A Y T kısmında da değişiyor tabii hep taktiğim de. Yani düşman baktım matematik soruları çok basit gidiyor. Matematikte yirmi otuz tane çözdüm hiç durmaksızın. Ondan sonra hemen döndüm e, şeye, sosyali bitirdim. E, sosyalden kastım yani tarihi çözdüm, coğrafyayı çözdüm. Onlar da iyiyim diye. Edebiyattan on on beş soru çözdüm. Sonra geri matematiğe geldim. Matematiği bitirdim. Sonra edebiyatı bitirdim. Edebiyatı bitirdikten sonra da daha baktım bir buçuk iki saat var. Başladım şey sorularını çözmeye. E, tarih, coğrafya çözdüm. Onda da bin beş yüz geldi sözel. Ee, işte yani ne yaptım? Normalde nasıl gidiyordum ben peki? Normalde matematikte yine on on beş soru çözüyordum. Sonra birazcık sos- sosyal çözüyordum. Ondan sonra biraz daha matematik, biraz daha sosyal. Yani T M bir, ondan sonra matematik. Yani Türkçe bir, sonra matematik, Türkçe, matematik böyle gidiyordu. Yani şunu diyeceğim. Hemen ne yaptım? Düşman değişik olunca düşmana göre şey yaptım. Mesela şeyden gidelim. iki bin on yediyi çözdüğümde nasıl çözdüm? T-, T Y T. Yani iki bin on sekizde sınava hazırlanırken nasıl çözdüm? Şimdi bir kere e, soruları zaten görmüşsünüzdür iki bin on yedide. Hani uzun uzun zorlayıcı sorular. Başta çok kolay kolay gidiyor, sonra bir anda zorlaşıyor. Bir anda çukurlar, şeyler, böyle bataklıklar, tuzaklar hepsini böyle arda arda koymuşlar. Moralle birçok kişinin çöktü. Ha ben tabii e, şöyle bir e, şansım da oldu. Etrafımdaki insanlar girdiği için onlardan tepkileri aldım. Yani hani gerçek sınavda neyse buraya girmeyelim. Şimdi bir gözlemliyorsunuz soruları. Bakıyorsunuz matematik soruları hakikaten çok basit gidiyor. Sonra baktım problem soruları böyle uzun uzun ve uğraştırıcı sorular, orijinal sorular falan var. O zaman ne yaptım? Ee, Türkçeyle, yok pardon şöyle yaptım. Yine o zaman ne yaptım ben? Şöyle yaptım. O zaman ne yaptım? Şöyle yaptım. Şöyle yaptım o zaman. Yaptım. Matematiğin on beş yirmi sorusu basit gözüme kestirdim. Önceliklendirdim. Tamam mı? Yine fenle başladım ama tabii fen kırk soru. kırk soru feni çözdüm. Sonra bu matematiğin ilk yirmi basit sorusunu çözdüm. Gözüme kestirdim. Yani giriş soruları ya da işte on on beş matematikten beş on beş tane de geometriden, öyle düşünün. En temel üçgen soruları falan ge-, geometride soruyorlar ya, basit giriş soruları, bazı soruları soruyorlar. Tabii matematik seviyeniz düşükse siz de yeteri kadar emek gösterirseniz bu emekte, e, düzgün doğru çalışarak, doğru kaynakları kullanarak üç beş tane kaynaktan çözmek ya da, e, beş, e, kırk elli tane deneme çözmek de olacak. Ama hep iyi kaynaklarla ve öğrenerek çalışarak olacak. Size de basit gelecek. Neyse şimdi konumuza dönersek eğer.
Ne yaptım? Feni bitirdim yine. Sonra matematiğin o keklik gördüğüm on beş yirmi sorusunu avladım. Ondan sonra sosyali bitirdim. Sonra yine bir matematikten üç beş tane soruyla uğraştım. Ondan sonra Türkçeyi, Türkçeyi uğraştım. Türkçe paragraflarda biraz zorladı beni. Şeylerde e, dil bilgilerim zaten rezaletti. Dil bilgisini çözmedim. Direkt paragraflarla uğraştım. Tamam, sonra matematiğin diğer beş on sorusunu çözdüm. Sonra bir daha dil bilgisiyle ve paragraflarla uğraştım. Sonra geri geldim matematiğe. Matematiği bitirdim. Tüm sorular bitti. Yapamadım soruları üzerine. Sonra en son turda da yapamadım soruların üzerine gittim. Yani önceliklenme tamamen bu şekilde oluyor. Ha, turlama taktiği diyorlar mesela. O turlama taktiğinde de işte ilk turda çözemediğinizi ikinci turda çözersiniz. Üçüncü turda. Ben buna katılmıyorum. Çünkü dediğim gibi birçok kişi ne oldu biliyor musunuz? Yani sordum, on kişiden dokuz tanesi de matematikte çöktü. Çok zorlandı. Matematiğin en iyisi olan arkadaşım bile matematik çok zordu, İşte bayağı zorladı beni dedi. O zaman e, şu oldu herkeste. Girdi herkes matematiğe. Ke, e, keklik soruları sormuşlar. Basit bebe, bebe sorularını sormuşlar. Sonra bir anda sorular zorlaşıyor. Böyle uzun uzun paragraflar, işte anlaşılması zor sorular, orijinal sorular. Uğraşıyorlar. Biri çıkmıyor, ikinci çıkmıyor, üçüncü çıkmıyor. Dört arda arda koydukları için tamamen motivasyon düşüyor. Sonra geometriye giriyor mesela. Geometriden iki üç tane çözüyor. Sonra dördüncü, beşinci, altıncı soru da çok zor. Tamamen moral gitti. Zaten birçok kişi de e, matematiği kırk soruluk matematiği bir saatte, bir buçuk saatte çözüyor. Ki iki bin on yedide böyleydi, iki bin on sekizde de böyle oldu, iki bin on dokuzda da, iki bin yirmide de. Herkes buradan düştü. Ben iki bin on sekizde de yine aynı taktiği kullandım. Yine iki bin on sekizi çözerken, gerçek sınavda çözerken şu şekilde yaptım yine. Matematikten yine on on beş soru keklik gördüm, ilk avladım. Feni bitirdikten sonra. Sonra sosyali bitirdim. Sonra bir on on beş soru daha. Sonra Türkçeyi bitirdim. Yani Türkçeden bir yirmi beş soru çözdüm. Sonra bir daha matematiği on sorusu. Ondan sonra Türkçeyi bitir. Sonra matematiği bitir. Bu şekilde yaptım. Böyle olduğu zaman benim dediğim gibi yani birçoğu çoğu kişinin iki bin on sekizde süresi yetmedi. Benim matematiğe geldiğim zaman son on dakikada üç, üç sorum kalmıştı. İkinci kere de üç sorum kalmıştı. Yani soruların hepsini bitirmiştim. Son yarım saatte zaten sorular bitmişti. altı yedi tane sorum kalmıştı matematikten. İkinci seferde altı yedi tane kalmıştı böyle. Bunun tek yöntemi dediğim gibi esnek düşünme ve e, manevra yapmak. Yani sorularınızı iyi, güçlü, kuvvetli, kuvvetli şeylerinizi. Buna sistem iki diyor kitap. Sistem ikinizin yakıtı düşük. Yani sizin e, güçlü bir